Cemaat-ı Müslümin İhvanudin, malumunuz önümüz Ramazan-ı Şerif ayı. Devamlı dualarımızı yaptık. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ne dedik dualarımızda? Ya Rabbi Recep ve Şaban ayımızı hakkımızda hayırlı kıl ve bizi Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır. Onun için malumunuz önümüzdeki pazarı pazartesiye bağlayan gece Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi. İnşallah Teala Ramazan ayına kavuşacağız ve teravih namazlarımızı pazar akşamı başlayacağız, kılacağız inşallah Teala. Rabbim en güzel şekilde o aya kavuşup o aydan istifade edebilmeyi cümlemize nasip etsin. Şimdi faziletiyle alakalı birkaç hadis-i şerif okumak istiyorum. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem: An Ebu Hureyre radıyallahu teala anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evvelü şehri Ramazane rahmetün. Ramazan ayının evveli diyor rahmettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve evsatuhu mağfiretun. Ortası ise mağfirettir. Ve ahiruhu itkun minen nar. Sonu ise cehennemden azattır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Ramazan ayının başı büyük bir rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azattır. Zaten o azatlılardan mesela okuyayım size. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan ayının her gecesi diyor iftar anında Allahu Teala'nın cehennemden 1 milyon azatlısı vardır diyor. Her iftar anında cehennemden 1 milyon azatlı. Elhamdülillah. Büyük bir ay. Onun için vallahi Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, eğer diyor insanlar diyor Ramazan-ı Şerif ayının faziletini ve bereketini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını isterlerdi. Bütün senenin o kadar faziletli bir ay. Bak iftar vaktinde diyor ki iftar anında cehennemden 1 milyon azat her gün. Ama ve lakin cuma gecesi olduğunda ise diyor her saat başı hepsi de cehennemi hak etmiş olan 1 milyon kişiyi azat eder buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Onun için Ramazan'ın cuma geceleri de nedir? Çok faziletlidir. Ya Rabbi hakkıyla istifade edebilmek nasip eyle. Amin. Hazreti Ayşe validemizden rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cuma salim olursa, yani mümkün mertebe günahsız ve huzuru kalple geçerse diyor, bütün günler saim olur. Yani bütün bir dahaki cumaya kadar bütün hafta selametle geçer diyor. Ramazan salim olduğunda ise, yani Ramazan-ı Şerif de Böyle günahsız ve huzuru kalple geçerse diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bütün sene selamette olur. Yani bir dahaki Ramazan'a kadar elhamdülillah sene selamette geçer diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadis-i şerifte ise Ramazan senenin kalbidir. Neymiş? Ramazan senenin kalbidir. O selamette olursa bütün sene o Ramazan ayının bereketiyle ne olur? Salim olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de değerli kardeşlerim, bu Ramazan-ı Şerif ayında biliyorsunuz ne oluyor? İbadetler katlanıyor. İbadetler katlanıyor, sevaplar katlanıyor. Allah muhafaza günahlar da katlanıyor. Onun için Ramazan ayında Rabbim günah işlemekten cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun inşallah. Bakın İbrahim Nehai rahimullah şöyle buyurmuştur. Ramazan-ı Şerif'teki bir oruç 1000 oruçtan. Bak, Ramazan-ı Şerif'teki bir oruç 1000 oruçtan, bir tesbih diğer aylardaki 1000 tesbihten, bir rekat diğer aylardaki 1000 rekattan daha üstündür buyuruyor İbrahim Nehai rahimahullah. Evet değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayının fazileti alakalı başka bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan-ı Şerif ayında ümmetime 5 haslet, 5 özellik verilmiştir ki onlar kendilerinden evvel hiçbir ümmete verilmemiştir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bu ümmete Ramazan ayında 5 haslet veriliyor ve daha önce hiçbir ümmete verilmemiş bu 5 haslet. Nedir? Birincisi oruçlunun diyor ağız kokusu Allah indinde mis kokusundan daha hoştur. İftar edinceye kadar melekler onlar için ne yaparlar? İstiğfar ederler. Düşün sen gündüz oruçlusun, melekler senin için elhamdülillah ne yapıyorlar? İstiğfar ediyorlar. Ya Rabbi bu kulunu affet, Ya Rabbi bu kulunu affet diye melekler istiğfar ediyor. Bir melek de bir kula istiğfar ederse zaten o kul Mevla Teala'nın indinde ne olmuştur? Affolunmuştur. Allahu Azze ve Celle her gün cennetini süsler. Sonra ona hitaben yakında salih kullarım kendilerinden sıkıntı ve eziyetleri atıp sana varacaklar buyurur. Ne olur? Cennette ne olur? Her gün süsleniyor. O ayda azgın şeytanlar zincire vurulur. Binaenaleyh başka ayda yaptıklarına o ayda ulaşamazlar. Yani şeytanlar, azgın şeytanlar ve cinler ne oluyor? Bağlanıyor Ramazan-ı Şerif ayında. Ramazan-ı Şerif'in son gecesinde ise oruç tutan kullar, yani Ramazan-ı Şerif'in orucunu tutan kullar topluca affolunurlar. O zaman ya Resulallah o gece Kadir Gecesi midir diye sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesi soruyor Efendimiz'e. Yani bütün kullar topluca oruç tutanlar Bütün hepsi affolunuyor ya, sahabe-i kiram soruyor, diyor ki ey Allah'ın Resulü, yani o gece Kadir Gecesi mi ki herkes affolunuyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, hayır. Lakin çalışan kişiye ücreti işini bitirdiği zaman verilir. Değil mi? Ramazan-ı Şerif'in son gecesinde ne oluyor? Elhamdülillah oruç tutan bütün kulları Allah'ımız Celle ve Celaluhu ne yapıyor? Affediyor. Evet. Selman-ı Farisi radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif'in son günü yapmış olduğu bir konuşmasında şöyle buyurmuştur. Ey insanlar, çok büyük ve mübarek bir ay sizi gölgeledi. Yani o kendisinde 1000 aydan daha hayırlı bir gece, yani Kadir Gecesi'ni bulunduran bir aydır. Allah-u Teala onun orucunu farz, gecesinin kıyamını yani teravih namazında nafile kılmıştır. Yani Ramazan orucunu farz, teravih namazında nafile kılmıştır. Onun için bak Ramazan orucu nedir? Farzdır değerli kardeşlerim. En ufak bir şeyden dolayı böyle Ramazan orucu terk edilmez. Hele ki hiç mazereti yokken Allah muhafaza Ramazan orucunu terk edenler çok büyük bir günah kazanırlar Allah muhafaza. Her kim onda bir hayırla Allah'a yakınlaşmaya çalışırsa diğer aylarda bir farz eda etmiş gibi olur. Onda bir farz işleyen ise diğerlerinde 70 farz eda eden gibidir. Dedim ya bak ne oldu? Sevaplar katlanıyor. Elhamdülillah. Diğer aylarda bir farz eda etmiş gibi olur. Yani bir hayır, kim onda bir hayır yaparsa diyor, Allah-u Teala'ya yakınlaşmaya çalışırsa diğer aylarda bir farz eda etmiş gibi olur. Onda bir farz işleyen ise diğer aylarda 70 farzı eda etmiş gibi ne olur? Sevap kazanır. O sabır ayıdır. Sabrın karşılığı ise cennettir. O bölüşme ve iyi geçinme ayıdır. O kendisinde müminin rızkının arttığı aydır. Yani Ramazan-ı Şerif'te rızıklar artıyor biliyor musunuz? Zaten herkesce malum yani elhamdülillah. Sofralarımız bereket oluyor. Bütün ay bereketle geçiyor elhamdülillah. Yani ve rızıklar artıyor. Her kim onda bir oruçluyu iftar ettirirse, Ramazan ayında bir oruçluyu iftar ettirirse günahlarına mağfiret ve boynunun cehennemden azadına vesile olur. Ve oruçlunun mükafatından bir şey eksiltilmeksizin iftar ettirene de onun bir misli verilir. Allah-u Teala bir yudum süt veya su ile oruçluyu iftar ettirene de ne yapar? Bu sevabın aynısını verir. Bir oruçluyu doyurana Allahu Teala benim havzumdan öyle bir şerbet içirir ki cennete girinceye kadar bir daha susamaz.
O bir aydır ki başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden beraattır. O halde onda dört hasleti çoğaltın. Bunların ikisiyle Rabbinizi razı edersiniz. Diğer ikisine de mutlaka siz muhtaçsınız. Bakın şimdi Selman-ı Farisi radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan ayında dört hasleti ne yapın? Çoğaltın. Nedir o dört haslet? Diyor ki ikisine zaten diyor, ikisiyle o dört hasletin ikisiyle Rabbinizi razı edersiniz. İkisine de zaten siz muhtaçsınız diyor. Rabbimizi razı edeceğimiz iki haslet La ilahe illallah şehadeti ve istiğfardır. Onun için Ramazan-ı Şerif'te bol bol La ilahe illallah zikrini çekeceğiz ve istiğfar zikrini çok yapacağız. Yani eline tesbih al kardeşim. Estağfirullah, estağfirullah. Mümkünse estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Veyahut 99 tane estağfirullah dedikten sonra 100. de estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh de diyebilirsin. Onun için la ilahe illallah kelime-i tevhidini ve istiğfarı ne yapacağız? Çoğaltacağız. Kelime-i tevhid zikri de nasıl yapılır? La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah 99 tane dedikten sonra 100. de la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsunuz. Elhamdülillah ne oluyor? Kelime-i tevhid zikrini yapmış oluyorsunuz. Onun için çoğaltın. Bu iki şeyle ne yapıyorsunuz? Allah-u Teala'yı razı ediyorsunuz. Mutlaka onlarsız duramayacağınız diğer ikisi de, yani bizim muhtaç olduğumuz diğer iki şey de Allah'tan cennet isteyip cehennemden ona sığınmanızdır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, cehennemden sana sığınıyoruz, cennetinde senden istiyoruz ya Rabbi, bizi kavuştur. Amin. Evet, Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi ve ilk günü. Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enes radıyallahu anh'tan rivayet bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. İltemisuha fi evveli leyletin. Onu ilk gecede arayın. Onu ilk gecede arayın buyurmuştur. Neyi? Kadir gecesini ilk gecede. Yani Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi Kadir gecesi olma ihtimali vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Onun için yani hangi gece ilk gece? Teravih kılacağımız pazar akşamı, yani pazar günü, pazartesi gecesi oluyor. Yani Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi olmuş oluyor. O gecede ne yapacağız? Güzel bir ibadetle o geceyi geçireceğiz ki Kadir gecesine isabet etmiş gibi oluruz inşallahu Teala. Ya Rabbel Alemin, bu güzel ayı en güzel şekilde geçirmek cümlemize nasip eyle. Amin.